Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir videoyla sizlerle beraberim. Ee, bugün tabancada e, tetik kontrolü nasıl yapılır? Onunla alakalı bir video çekeceğim. Dilimin döndüğünce bildiğim kadarıyla e, bu bilgimi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir e, halk dilinde şöyle bir şey var, e, şöyle bir deyim var. Tetik çekmek. Aslında tetik çekmek diye bir şey yok arkadaşlar. Tetiği ezmek var. Yani e, şöyle göstereyim ben size. Şimdi silahımızın güvenlik kontrollerini yapalım arkadaşlar. Silahımız boş. Güvenli bir doğrultuya tetik düşürdük. Şimdi ilk önce güzel bir kavrayıştan başlıyor arkadaşlar. Silahımızı kavradık. Bu elimdeki e, tabanca çift hareketli bir tabanca. Şimdi tetik, yani çok asılmayacaksın tetiğe. Tetiğe e, çekmek, dediğim gibi tetik çekmek diye bir e, konu yok. Tetiği ezmek, ezerek tetiği düşürmek var arkadaşlar. Yani sürpriz patlayacak. Yani silahın e, şöyle göstereyim. Silahımız atışa hazır. Tuttuk. Şu istinada geldi, yani duvara dayandı. Duvara gel dayandı. Ondan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Ben şimdi sağ elimi kullanıyorum. Hangi elinizi kullanıyorsanız o elinizin işaret parmağıyla. İşaret parmağının şu birinci boğumu, boğumun tam ortası, yani etli kısımla tetiği çekeceksiniz. Yani ucuyla değil veya arkasıyla, şu geriden değil. Tam ortasıyla. Neden? Çünkü parmağımızın en etli kısmı bu. Tetiğe daha güzel bir kavrayış sağlıyor arkadaşlar. Yani parmağımızın tetikten kaymasını önlüyor. Yani bu, e, bu konuya, bu hususa dikkat edelim. Diğer bir hususta arkadaşlar, her zaman için e, ateş etmeyeceksek parmağımız, işaret parmağımız tetik muhafazasında, tetik korkuluğunda olacak arkadaşlar. Böyle değil. Her zaman için. Yani mermiyi namluya sürerken e, ve e, atış yapmayacaksak parmağımız tetik muhafazasında, tetik korkuluğunda olması gerekiyor. Ne zaman atış yapacağız? O zaman parmağımız tetiğe gidecek arkadaşlar. Bu hususa, yani parmak disiplinine dikkat etmemiz gerekiyor. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için. Çünkü e, istem dışı patlayabilir arkadaşlar. Sizin kontrolünüz dışında tabanca patlayabilir. Onun için tetik e, parmak disiplinine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi e, Tetik nasıl çekilir? Yani tetik, tabancada tetik kontrolü nasıl yapılır arkadaşlar? Yani tetiği, tetiğe birden asılırsak, yani şu şekil birden asılırsak namlu şahlanır arkadaşlar. Yani tetiğe asılmayacağız. Nasıl? Tetiğin kavrayışı sağladık. Parmağımıza, evet. Bakın. Şöyle göstereyim. Boşluğu aldık. Duvara geldi. İstinada geldi. Duvara geldi. Duvardan sonra eziyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de e, tam cepheden size göstereyim. Namluya dikkat edin. Şimdi e, kameranın arkasında kimse yok. O yüzden e, zaten tabancamız boş arkadaşlar. Kontrollerini yapmıştık. Şimdi doğrulttuk. İstinada geldi. Namluyu. Namlu oynamayacak. Namlunun e, birkaç milim oynaması bile, atıyorum bir milim, iki milim oynaması bile hedefte yirmi yirmi beş santimlik bir sapmaya sebep olur arkadaşlar. O yüzden tetiği çekerken çok acele etmeyeceğiz. üç ile sekiz saniye arasında tetiği çekeceğiz arkadaşlar. Yani ideali üç ile sekiz saniye arası. Ee, eğer tetiğe birden asılırsak ne olur? Şimdi tabanca boş olduğu için tetiğe birden asılırsak zaten merminin e, basıncıyla namlu şahlanır. Siz de buna ekstradan tetiği hızlı çekerseniz e, namlu daha çok şahlanır arkadaşlar. Ve hedefte bir e, sapmaya neden olur arkadaşlar. Ha, şöyle bir şey var. E, çekirdek namluyu terk etmeden zaten namlu şahlanmıyor. Fakat sen e, tetiğe birden asılırsan hafif bir oynaması bile dediğim gibi e, hedefte yirmi yirmi beş santimlik o civarlarda bir e, sapmaya sebep olur arkadaşlar. O yüzden e, tekrar gösteriyorum bu şekilde. Bakın duvara geliyor. Duvara geldikten sonra ezmeye başlıyorum arkadaşlar. Yavaşça ezmeye başlıyorum. Parmağımın birinci bölümünde. Çok hızlı değil. Tabancayı kavrarken de çok sıkmayacağız arkadaşlar. Ne de çok gevşek bırakacağız. Orta kararda tabancayı şöyle bir tutuş sağlayacağız arkadaşlar. Çok fazla sıkmadan bu şekilde. Çok fazla sıkarsan titrersin. Namlu oynar. Ee, yine hedefi vuramazsın. Çok gevşek bırakırsan da bu silahta tutukluğa kadar gider arkadaşlar. Yine e, silaha tam hakim olamazsın. Dediğim gibi yine tutukluğa kadar gider. Yine e, hedefi ıskalarsınız arkadaşlar.
Umarım bu video size yararlı olur. Umarım e, düzgün bir şekilde anlat-, anlatmışımdır. Evet arkadaşlar, e, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. E, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.